Arkadaşlar B M W N D yirmi motor, motoru olanlar, e, bu X bir, bu X bir araba X bir N D yirmili olanlar, motoru N D yirmi olanlar, bak havasını almayı öğreteceğim şimdi. Ee, gaza basıyorsunuz, kontağı açıyorsunuz, kaloriferi sıcak konuma getiriyorsunuz. Şöyle getirdikten sonra şunun içine bakacağız. Şunun içinden bak hava geliyor hala bak. Şu anda hava geliyor. Şuradan su gelene kadar bekleyeceğiz. Su dam, su şu anda damlıyor. Hava var demek ki. Şuradan su, heh, bak şimdi su gelmeye başladı. Su gelene bu kadar bekleyeceğiz. Çalıştırmayacağız arabayı, böyle gaz pedalını basıyoruz. Çalıştırmadan böyle havasını alıyoruz işte. Yavaş yavaş havası almaya başlıyor.